Herkese merhabalar. Akademik Elit sitesinde e, satılık, dağ manzaralı, önü kapanmaz. Şu alan yeşil alan, e, karşı taraf yeşil alan olmak üzere e, yaklaşık yani karşıdaki siteyle beraber e, üç yüz dört yüz metrekare mesafe var. Dağ manzaralı, terasımız da dağ manzaralı. Satılık dört artı bir site içinde dairemiz. Dairemizin salonu gayet geniş bir adet salonumuz mevcut. E, çok güzel bir daire. E, tertemiz, e, mülk sahibimiz yabancı. Daireyi çok güzel bir şekilde temizlendi. Her şey, tüm eksiklikler tamamlandı. Boyası, badanası. E, şu an satılık halde portföyümüz. Burası dairemizin girişi. Hemen girişte sağ tarafta burada portmanto alanımız mevcut. Gördüğünüz üzere hol çok geniş. Hol çok geniş. Villa büyüklüğünde bir daire. E, burası e, mutfağımız. Mutfak seramik zemin. Duvarlar da seramik. Şu şekilde bir mutfağımız var. Dolaplar fazla fazla kullanışlı ve mutfak aydınlık. Alt katta bir adet tuvaletimiz mevcut. Burada bir adet odamız var. Şöyle. Tüm odalar güzel ve kullanışlı. Merdiven altında dolabımız yapılı. Binamızda asansör var. Şöyle bina girişimiz, asansörümüz burada. üç katlı binanın üçüncü katındayız. Ee, L E D merdiven aydınlatmaları mevcut. En ufak bir dairede bir problem yok. Yani e, sağ tarafa giriyorum. Bakın banyo çok geniş. Çamaşır makinesi alanı, lavabo, klozet, duşakabin alanı ve burada da ekstra bir dolap alanı var. Ee, yani uzun süreden beri böyle büyük bir banyo görmemiştim dairelerde. <coughs> E, burası ikinci yatak odamız. Ee, yine bu taraf doğu cephe. Burada yine dolabımız var. E, gördüğünüz üzere zaten iki yatak da buraya rahat rahat sığar. E, burası üçüncü odamız. Üçüncü odamız burada. Yine burada da e, dolabımız mevcut. Geniş bir dolap var. Tabii eşyalar şu an için fiyata dahil değil ama en azından kullanımını görün diye. Bakın çok güzel bir adet yatak odamız var. Burada. Şöyle şu şekil. Şifonyer, komodinler rahat rahat sığmakta. Eğim yok. Eğimsiz. Sadece şurada banyoda bir kulak var. Rahatsız edecek bir durum yok. Burası da ebeveyn banyosu. Burası da gayet geniş. Ee, kale vitrifiyeler mevcut. Yani musluklar, e, klozet rezervuarı, kale. Dört odamızı da gezdik. Şöyle size terası göstermek istiyorum.
Burası da terasımız. Gördüğünüz üzere tamamıyla doğa manzaralı. Karşıda ee, Yuvacık Barajı'nın olduğu tepeler var. Ee, güzel köşe bir adet terasımız mevcut. En büyük tip dört artı bir. Satılık dairemiz için irtibata geçebilirsiniz.